Bayağı iyi. <laughs>
Ben de çok seviyorum burayı.
Gerçekten bu kadar beklemiyordum ya.
Değil mi?
İyi geldi.
Ketçap? Ah, sen ketçap sevmiyordun. Ketçap sevmiyordun, özür dilerim. Ama mayoneze biraz yükseğiz. Karabibere bayılıyorsun. Acı çok sevmiyorsun. Ama öyle çok acı değil. Karabiber okey. Meyve olarak da ekşi meyve, böyle mesela greyfurt. Değil mi?
Ama benim hangi meyveyi sevdiğimi bilmiyorsun ama.
Sen de benim hangi meyveyi sevdiğimi bilmiyorsun.
Evet.
Hmm. O zaman birbirimizi tanımaya birazcık daha vakit mi ayırsak? Ne yapsak?
Olur. Bana uyar.
Güzel. O zaman okul çıkışında hemen başlayalım buna bence.
Anlaştık o zaman.
Sen iyi misin? Yine o çocuk yüzünden değil mi? Ömer. Herif uzaktayken bile canımı sıkabiliyor. Olacak iş değil ya.
Ve gerçekten şu an ona o kadar kızgınım ki. İstemiyorum şu an onu düşünmek ya. Ama görüyorsun işte en ufak bir şey de aklıma geliyor. Ne, neden böyle olduğunu da anlamıyorum ki Sarp. Biliyor musun? Ömer en çok hangi meyveyi sevdiğimi uzun bir süre bilmedi. Yani buna rağmen düşün.
Çünkü sen onun önceliği değildin. Yani bu benim fikrim. Kusura bakma.
Onun başka dertleri vardı Sarp yani biliyorsun işte. Para sıkıntıları falan.
Ee, ee bu neyi değiştirir ya? İnsan aşık olunca gözü başka bir şey görmez ki.
Sarp deniyorum. Deniyorum yani ama bu hiç kolay değil. Ya sen aşık oldun. Yani illa aşık olmuşsundur. Aşık olduğun kızı kolay unutabildin mi?